Değerli DİYANET-SEN mensupları, hepinizi sözlerime başlamadan önce sevgi ve muhabbetle selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Bundan tam 10 yıl önce İstanbul'da bir avuç din görevlisi olarak bütün kamu görevlilerine verilip din görevlilerine verilmeyen sendikal örgütlenme hakkını almak için bir araya geldik. Hak verilmezse alınır prensibinden hareketle Marmara Bölge Toplantıları adı altında bir dizi toplantıda yaptığımız görüşmeler neticesinde din görevlileri olarak sendika kurmaya karar verdik. Ve dünyada, Türkiye'de bir ilke imza atarak 18 Ağustos 1998'de ilk Din Görevlileri Sendikası'nı, Dingör-Sen'i kurduk. 3 yıl boyunca din görevlilerine verilmeyen sendikal örgütlenme hakkını almak için bir yandan illerde örgütlenme çalışması, diğer yandan hükümet ve meclis nezdinde yasal zemin mücadelesi yürüttük. Bu çalışmalarımız meyvesini verdi ve meclis komisyonlarında reddedilen talebimiz genel kurulda dönemin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın teklifiyle kabul edildi.
Böylece Diyanet'te sendikalı dönem başladı. Yıllardır horlanan, ezilen, hakkı yenen sessiz çoğunluk sendika çatısı altında bir araya gelmiş oldu. Birlikten kuvvet doğar düsturundan hareketle yasa çıktıktan sonra kurulan Din Bir Sen ile 2002 yılında birleşme kararı aldık ve DİYANET-SEN adı altında birleşme gerçekleştirildi. 2004 yılında Diyanet ve Vakıf Hizmetleri kolunda yetkili sendika oldu. Diyanet-Sen'in yetkili olduğu bu dönem din görevlilerinin altın çağı oldu. Bu dönemde 12 bin vekil imam asalete geçirildi. Boş kadrolar dolduruldu. Yaz kurslarına ek ders ücreti alındı. Ücretlerde ciddi iyileştirmeler sağlandı. Fahri Kur'an kursu öğreticileri sözleşmeli statüye geçirildi. Din görevlilerinin aleyhine olan Türk Ceza Kanunu 219. maddesi hafifletildi. Diyanet'in yeniden yapılanmasında Diyanet-Sen'in varlığı ve yetkili olması önemli rol oynadı. Diyanet-Sen'in yaptıkları elbette sadece bunlar değildir. Bunlar başarılı hizmetlerimizden sadece bazı örneklerdir. Bu başarıda emeği geçen genel merkez yönetiminden şube ve il yönetimlerine, ilçe yönetimlerine ve tüm üyelerimize, DİYANET-SEN ailesine en derin şükranlarımı, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.